Balıkesir gündemine hoş geldiniz. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi 6 Eylül Balıkesir'in 102. Kurtuluş Yılı onuruna oldukça anlamlı bir film hazırladı. Filmde İstiklal Madalyalı Kuvayi Milliye kahramanlarından Gönenli Ahmet Efe'nin torunu Başkan Ahmet Akın'ın çocukluğunun gözünden Balıkesir'in kurtuluş mücadelesi aşamasında dönemin mihenk taşı isimlerinin yer aldığı gerçek olaylardan kesitler ekrana yansıyor. Kuvayi Milliye'nin başkenti Balıkesir'in düşman işgalinden kurtuluşunun 102. yıl dönümü kapsamında 7'den 70'e her yaştan Balıkesirli'nin katılımıyla düzenlenen Fener Alayı büyük bir heyecan ve coşkuyla gerçekleştirildi. Büyükşehir Belediyesi, Balya'nın en büyük ihtiyaçlarından modern ve kullanışlı otobüs terminali, itfaiye istasyonu ve sosyal bir alan olarak artı değer katacak 10-10 kafeyi içine alan 4500 metrekarelik tesisin açılışını gerçekleştirdi. Alıcı bulamadığı domatesini tarlada bırakmak zorunda kalan 6 Eylül ilçesine bağlı Kırsal Köseler Mahallesi'nde çiftçilik yapan Habil Tükenmez, Büyükşehir'in aracılığıyla domateslerini ihtiyaç sahibi vatandaşlara bağışladı. Domatesleri toplayan Büyükşehir, salça yaparak dar gelirli vatandaşlara ulaştıracak. Balıkesir Toplu Taşıma Anonim Şirketi aylık abonman akıllı Balkart uygulamasıyla öğrencilere daha uygun fiyatla daha çok biniş yapabilme imkanı sağlıyor. Öğrenciler 3 tip olarak hazırlanan tarifelerden istediğini alarak 30 gün boyunca kullanabiliyor. Büyükşehir Belediyesi Yaz Spor Okulları kapanış törenini büyük bir coşkuyla gerçekleştirdi. 14 farklı branşta 5000'in üzerinde öğrenciyi yaz spor okullarından mezun ettiklerini söyleyen Başkan Ahmet Akın, "Balıkesir'imizi spor konusunda öncü bir kent yapmak için mücadele ediyoruz" dedi.